Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün karşınıza küçük bir kitap alışverişi videosuyla gelmek istedim ama küçük bir alışveriş değil. Kaldırabilirsem şöyle göstereyim arkadaşlar. Şöyle bırakıyorum. Amazon'dan, BKM kitaptan ve iki tane kitap da Gardrops'tan aldım. Gardrops'tan aldığımı gösterip göstermediğime emin olmadığım için onları ilk göstermek istiyorum. Ama bu ikisini göstermediğine eminim. Çünkü bunlar dün geldiler. İlk olarak Gardrops'tan aldığımı göstereyim. Sebastian Fitzek'ten 8. Gece kitabını aldım ve Ahmet Ümit'ten Aşkımız Eski Bir Roman kitabını aldım. Ben Ahmet Ümit sanırım lisede okuyordum. Üniversitede belki bir kitap falan okumuşumdur ama hatırlamıyorum bile. Yani çok aktif, arada çok fazla kitap okuduğum için bende çok aktif bir anısı kalmamış kitapların. Tekrar okumak istedim. Elimde bir iki kitabı var. Sanırım Kırlangıç Mevsimi de Ahmet Ümit'in de emin değilim. O bende var. Başka kitapları da var. O nedenle bunu okumak istedim. Sanırım bunlar böyle nasıl anlatsam Komiser Nevzat kitabı olarak geçiyor diyor ya. Yani seri ama birkaç arkadaşımdan anladığım kadarıyla aradan tek kitap alıp okuyabilirsin. Yani bir kitap bir bölüm gibi düşün dedi bana. O nedenle ben ilk bunu okumak istiyorum. Yani baştan itibaren tüm şeye başlamak istemiyorum. İnce olduğu için. Sevmezsem diğerlerini, yani elimde olmayan diğer kitapları temin etmek istemem diye düşündüm. İnce olduğu için bunu okuyacağım. İlk Ahmet Ümit olarak. Sonra Sebastian Fitzek'in bu 8. Gecesini, ikisini aynı satıcıda buldum. Uygun da geldi. Böyle ikisini satın almış oldum. BKM kitap alışverişimi göstereyim arkadaşlar. BKM kitap alışverişim şu şekilde pıtırcıklı bir poşetle geldi. Zaten çok fazla kitap yok. BKM'de şöyle bir kampanya yapmışlar. Ben yeni fark ettim. En paralı kampanyaları vardı ya Kidaga üzerinden. BKM'ye de eklemişler ama birazcık farklı yapmışlar. Ayın en paralısı olacaksanız bir tane de faturanız otomatik ödeme talimatında olacak. Aslında bu kampanya 3 farklı sitede işliyor. Kitap Yurdu, BKM ve Kidaga. Her birinden 50'şer lira alışveriş yapınca 15 liran geri mi yatıyor? Yoksa her ay bir kez mi yararlanabiliyorsun bilmiyorum. Kidaga'ya mesaj attım ama geri dönüş yapmadım. Eylül sonuna kadar geçerli. Ben de öğrenip size geri dönüş yaparım. Eğer her 3 sitede de bir ayda 3 kez alışveriş yapıp, yani bir ayda her birinden birer kez alışveriş yapıp 15'er liranız geri geliyorsa çok güzel bir kampanya ama diğer türlü de güzel. Ben bu kitaplara 52 lira verdim. 15 liram geri yatacak inşallah ayın 7'sinde. İlk kitap Karanlık Kitaplık serisinden Kum Adam kitabını aldım. Karanlık Kitaplık serisini seviyorum. Diğer kitap Yeşil'in Kızı Anna. Ann nasıl okunur şu anda bilmiyorum. Ren kitaptan çıkan versiyonunu tercih ettim. Çünkü %50'inde bu vardı. Bunu öyle aldım.
Bir de sanırım, emin değilim, bu Eşliğin Kızı Anne 17 kitaplık mı 9 kitaplık mı bir serinin ilk kitabıymış ve uzun zamandır olan bir seriymiş aslında ama Türkiye'de ilk kez çıkıyor. Dizisinin olmasıyla alakalı bence. Umarım diğer kitapları da kısa sürede çıkar ve umarım Ren diğer kitaplarını da çıkartır. Ben alırken bunu fark etmedim. Ve şöyle düşündüm. Çok fazla, şu anda çok fazla yayın evi bu kitabı çıkartıyor. Ama hangisi serinin devam kitaplarını getirir? Orada bir tereddüt yaşadım. Umarım getirir. Eposus'ta da var. O getirmezse Eposus getirir. Umarım yani tüm kitaplara kavuşuruz. Bir diğer aldığım kitap Adele Miller'ın Ekalus'un Şarkısı. Böyle söylenmediğini düşünüyorum ama böyle söylemek istedim. Bu kitabı aldım. Bu da %50 indirimdeydi. Ben kitapları alırken %50 indirimde olsun diye aldım. Bir de almak istediğim okuma listemde kitapları ekledim. Kızıl Veba'yı aldım. Bunu daha önce arkadaşımla alıp okumuştum. Ama sanırım bayağı oldu. Tekrar okumak istedim bu içinde bulunduğumuz dönüm itibariyle. Bir de kitaplığımda bulunsun dedim. Jack London'ı seviyorum çünkü. Bir de Benjamin Button'ın tuhaf hikayesini, bunu biliyoruz zaten ama ben Yapı Kredi versiyonunu okumamıştım. Zaten incecik, ben daha kalın olur diye düşünmüştüm. Ama bunu da bu şekilde ikisini de aldım. BKM alışverişim bu şekildeydi. Gelelim meşhur Amazon alışverişime. Ben bunu Sevgi's Book mu? Instagram hesabında gördüm. Sevginin kitapları Türkçesi de yani İngilizce olarak yazıyor ve birazcık harfleri farklı ama zaten YouTube'da videoları vardı. Çok fazla insanın da bildiğini biliyor zannediyorum, öyle düşünüyorum. Onu da gördüm. Onun hikayesini de görmüştüm. Amazon'da bazı kitaplarda, bazı fantastik ve bilim kurgu kitaplarını bir alana bir tane bedava, yani iki al bir öde gibi bir kampanyası vardı. Ve bu kategorideki kitapların bazıları %50 indirimdeydi zaten. Yani sen %50 indirimli olan iki kitabı da alıyorsun ve bir tanesinin parasını ödüyorsun. Harika bir kampanya. Ben bayıldım. Zaten %50 indirimli satılmayan kitaplara %50 indirimle satıyor. Amazon bazen denk gelirseniz. Ben birkaç alışveriş yaptım ve çok hızlı geliyor. Ve bir alana bir bedava, yani bir kitap %70, %65 yani baktığında ortalama indirimle gelmiş oluyor. Direkt yani %50'nin üzerine %50 olmuyor haliyle. Kitapların ikisi aynı fiyattaysa oluyor. Ama ikisinin aynı fiyatta olan kitapları bulmak biraz zor. Çünkü dediğim gibi çok fazla kitap yok. Ben kendime birkaç kitap aldım. İki tane de arkadaşıma hediye olsun diye kitap aldım. O kitapları çıkardığımı zannettim. Çıkartmamışım. İlk olarak elime geldiği gibi başlayacağım.
Bayan Peregrine'in Tuhaf Çocukları serisini topluyorum tekrardan. Ben de ilk kitap vardı. Hatta 1, 2, 3'ü okumuştum. 4'ü okumamıştım. 4 çıkmamıştım. Ama bir bende vardı. 2, 3'ü arkadaşımla alıp okumuştum ama çok memnun kalmıştım. 4'te çıktığını görünce ve ek kitabı da olduğunu görünce ve bir alana bir bedava, yani 2 al bir öde kampanyasını görünce ve her bir kitap %50 indirimde olunca tekrar almak istedim. Ne demek istediğimi anladınız. Sadece 3. kitap yoktu. Amazon'da sanırım 3. kitap yok arkadaşlar. Çünkü böyle bir fiyat kısmında ben bulamadım. Sanırım başka insanlar da Amazon üzerinden satıyor ve 3. kitabı birazcık yüksek fiyatlara satıyorlar. Dedim ki ben bir indirimde İthak'ın onu 3. kitabı o şekilde alırım. İlk kitap göstereceğim. İlk kitap serinin 4. kitabı Gölge Haritası. Bunu okumamıştım zaten. Böyle gördüğünüz gibi ciltli. Bu arada bu alışverişimi ben akşam söyledim. Ertesi gün bana mesajı geldi. Gün içinde hani sevkide çıkmıştır diye. Ben dedim herhalde akşamına falan gelecek. Yani ki akşam söylediğim kısım gece 1 falan söylemişti. Ertesi gün için konuşuyorum. Sonra gelmedi. Bir sonraki sabah şak elimdeydi. Yani 36 saatten daha kısa bir sürede bu kargo benim elime ulaştı. Ve ben Amazon'un böyle kitaplarını tuttuğu depoya yakın bir yerde de oturmuyorum. Gerçekten çok hızlı çalışıyor Amazon. Bir diğer kitabım arkadaşlar, ilk kitap Bayan Peregrine'in Tuhaf Çocukları. Bir diğeri Bayan Peregrine'in Tuhaf Çocukları Gölge Şehir. Ve Tuhaf Masalları aldım arkadaşlar. Bayan Peregrine'in kısmı bitti. Sonra bir süre almak istediğim ama hep hem stok dışı bulduğum için alamadığım hem de fiyatlarını pahalı buluyorum. Şöyle pahalı buluyorum. %50 indirimle zaten yoklar olan sitelerde ve stok dışılar. O nedenle hep almıyordum. Böyle nadir kitapta falan pahalı satılıyordu. Fantastik Canavarlar Nelerdir, Nerede Bulunurlar aldım. Bunun bende büyük basımı var ama bu küçük basımını da istedim. Koleksiyonluk olsun diye, zaten başka bir amacı yok. Ben çünkü seviyorum bu Harry Potter dünyasını. Ve Tolkien'dan Gulliver'ın hikayesi. Bu var ama %50 indirimle 10 liraya düşmüştü bu kitap. 20 lira satış fiyatı çünkü. Ve sen bir alana bir bedava gibi bir şeyle alıyordum. O sebeple aldım. Yani başka sitelerde bir kitap var ama böyle kampanya bulduğum için tamamlamak adına aldım. Bir de Ozan Bedal'ın hikayelerini aldım. Bu üçünü aldım. Sonra gelelim arkadaşlarıma hediye olarak iki kitap aldım. Bunlar da indirimdeydi. Yani bir alana bir bedava kampanyasındaydı ki bunlar %50'ye bile girmiyor. Çünkü özel basım. Bir tanesi Yüzüklerin Efendisi tek ciltli özel basım. Orta Dünya haritası ilaveli. Sanırım harita içerisinde. Evet.
Evet, içerisinde diye tahmin ediyorum. Bunu bu şekilde aldım. Bunu bende aynısı var. Tabii ki benimkinin jelatini yok maalesef. Ben jelatini aldığımda ne hikmetse çıkartmıştım. Ama zaten benim kitaplığımda duruyor. Bende olduğu için ve arkadaşıma doğum günü hediyesi olarak bu tarz bir kitap almak istiyordum. Ama aklımda Yüzüklerin Efendisi yoktu. Ben hayvan çiftliğinin özel basımını alırım diye düşünüyordum ama böyle görünce bunu almak istedim. Bunu aldım. Bu normalde %50 indirimdeydi. Bir de bir alana bir bedava olunca yani %50'nin üzerinde bir indirime denk geldi bana. Bununla beraber başka bir arkadaşım hediye olarak da Harry Potter ve Azkaban Tutsağı'nı aldım. Bu bende var zaten. Bende olmasaydı ben de alırdım ve bu üçlü devamını çıkartmadı ne yazık ki Yapı Kredi. Sadece bu kitapta bu bir alana bir bedava vardı. Diğer kitaplarda yoktu. Olsaydı onları da alırdım. Kıza böyle set olarak verirdim ama maalesef yoktu. Sadece bunu vereceğim. Yanına küçük küçük çikolatalar falan da koyarım. O tamamını tamamlar. Çünkü en sevdiği kitap, benim de en sevdiğim kitap Azkaban Tutsağı. Bayılıyorum. Bunları aldım arkadaşlar. Benim alışverişlerim bu şekildeydi. Umarım hoşunuza gitmiştir ve güzel kitaplar aldığımı düşünmüşsünüzdür. Şu anda Eylül ayına geldik. Eylül ayında okumak istediğim kitaplar videosunu da çektim. Size büyük ihtimal ilk onu yüklerim. Sonra da bu kitap alışverişini yüklerim. Ve sonra okuma maratonunu gelecek arkadaşlar. Şu an içinde bir okuma maratonunun bulunmaktayım ve gayet güzel ilerliyor. Ben aldığım kitapları gösterdim. Birazcık ortalığı toplayayım. Kitabın kısmını direkt size göstermedim. Kitaplık turu gelecek ama ya ben çok fazla kitaplığıma kitaplık ekledim. Kitaplığıma kitaplık ekledim. Kitaplığıma kitap ekledim. Ve bazı kitaplar sığmadı. Kitapları böyle elden geçirmem, bir temizlemem ve genel kitaplık düzenini tekrar oturtmam gerekiyor. Onu yaptıktan sonra çekmeyi düşünüyorum. Çünkü siz görmüyorsunuz, şu anda yerlerde kutuların içerisinde benim kitaplarım var. Yani onu halletmem lazım. Bu kitaplar buraya nasıl girecek onu da bilmiyorum. Yani o nedenle birazcık erteledim. İlk çektiğim versiyonunu editleyemediğim için 45 dakikaya size yükleyemedim. Ama onun üzerinden kitaplığıma en az bir 100 kitap daha eklemişimdir. Çünkü şu anda bile önümde bir 12-13 kitap var. Kitaplığımı ekledim. 100 kitap kesin eklemişimdir. Şuraya saymıyorum bile çünkü. Neyse. Benim bu videoda söyleyeceklerim bu kadardı. Sizi sıkmamışımdır. Umarım görüntü kalitesi çok kötü değildir. Büyük ihtimalle ben bu videoyu editleyemeden size böyle direkt çektiğim gibi paylaşacağım. Edit programını bilgisayarım kabul etmedi. Açarken hata veriyor. Silip yeniden yükleyeceğim. O nedenle bu videoyu geç kalmasın diye direkt olduğu gibi yüklerim. Umarım çok fazla hatam yoktur. Hatam varsa affola. Şimdi hoşça kalın. Yeni videoda görüşene kadar kendinize iyi bakın. Umarım çok sallanmıyorumdur.